Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle ağızda dağılan kıyır kıyır mantar kurabiyesi tarifi paylaşacağım. Öncelikle derin bir kaseye oda ısısında bekletilmiş tereyağımızı alıyoruz. Ardından yarım su bardağı pudra şekerini ekleyelim. Ve üzerine bir yumurta kırıyoruz. Bunu güzelce bir kaşık yardımıyla karıştırmaya başlayalım. Ardından yarım su bardağı buğday nişastası, bir paket vanilya, bir paket de kabartma tozu ekleyelim. Ardından bir buçuk su bardağı e, unu yanımızda bekletelim ve azar azar ilave edelim. Bir anda dökmeyelim. O kıvamını zaten anlatacağım. Bu kıvamı oluşuncaya dek unu hafif hafif dökmeye devam edelim. Kıvamı tam olarak bu şekilde oluyor. Yakından da göstereyim. Ele yapışmıyor ama çok yumuşak. İstediğimiz kıvam bu, tam olarak bu. Şimdi tepsimize güzelce yuvarlayıp hafif bir bastırıyoruz. Aynı işlemi diğerlerine de yapalım. Ardından bir kaseye kakaoyu koyuyoruz ve bir duy yardımıyla ya da bir soda şişesi olabilir. Onun yardımıyla şekil veriyoruz. Çok basit. Bu kadar. yüz seksen derece fırında, herkesin fırın ayarı farklı olabilir. Ben on beş dakika pişirdim ama yirmi dakika, yirmi beş dakika falan da sürebilir. Ben biraz daha hafif kızarmış seviyorum. Çok beyaz sevmiyorum. Siz isterseniz biraz daha az pişirebilirsiniz. Bu şekilde oluyor ve çıtır çıtır bir kurabiye oluyor. Çok pratik, az malzemeli, hemen yapabileceğiniz bir tarif. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden afiyet olsun.